Merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu bir gün diliyorum. Canti Butik kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi bir bluz çalışması yapıyoruz ve bu bluz çalışması ünlü bir markanın bluzu. Takip eden arkadaşlarım bilirler. Gövde kısımlarını şöyle ön ve arka olmak üzere bitirdik. Bugün sizlere birleştirme kısmını göstereceğim. Yeni gelen arkadaşlarım için de, yani kanalıma yeni denk gelen, yeni gören arkadaşlarım için şöyle kısa geçeceğim. Şu noktadan başladık. Etek kısmından. Daha sonra 32 sıra renk değişimleri yaparak şu noktaya kadar ördük. Her iki parçamızı da aynı şekilde 32 sıra yaptık. Daha sonra omuz kısımlarını şu noktadan örerek yine renk geçişleri yaparak en son şu kısımda bitirdik. Şu görmüş olduğunuz açık renk trabzanlı kısımda bitirdik. Diğer tarafı da yine aynı şekilde. Zaten bir önceki videolarıma bakarsanız bölüm bölüm çektim zaten. Her iki bölüme de ayrı ayrı bakarsanız zaten neler yaptığımızı görürsünüz. Arka kısmına geldik. Yine arka kısmı da 32 sıra yaptık. Tıpkı ön parçamız gibi. Arka kısmının bu omuz kısımlarını farklı ördük. Çünkü şu görmüş olduğunuz noktada bir bağcığımız olacak. Önde üçgen şeklinde her iki taraftan keserek bitirdik. Fakat arkada bu görmüş olduğunuz şu omuz kısmını ilk etapta şu noktayı 5 sıra düz devam ettik. Ama kol kısmını yine tıpkı öndeki gibi eksilterek devam ettik. Ardından önde şu askı kısmımızı biraz uzattık fakat burada uzatmadık. Görmüş olduğunuz gibi son bir üçlü grubumuz var. Arkasından hemen kenarına yine bir üçlü grup yaptık ve arka kısmının omuz bölgesini tamamlamış olduk. Diğer tarafı da yine aynı şekilde yaptık. Parçalarımız bittikten sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi sık iğne geçtik bütün etrafına parçalarımızın.
Tabii ki bu sizin dediğim gibi elinizin sıkılığına ve gevşekliğine bağlı bir şey. Ara noktalarına 3 tane sık iğne yaptım. Şu tepe noktalarına da, yani şu aradaki tepe kısımlarına da birer tane yaptım. Burada dikkat etmemiz gereken herhangi bir marulluk olmaması veya bir büzüşme olmaması. Bunu siz kendiniz de örerek zaten ayarlarsınız. Daha sonra da trabzanlı bölgeye, her trabzanın tepesine bir sık iğne gittim. Bu şekilde kenar noktalarını sık iğne ile ördüm. Gövde kısımlarını bitirip sık iğnelerini de gittikten sonra sevgili arkadaşlar, şimdi geldik birleştirme kısmına. Bakın şöyle göstereceğim. Şöyle bir hafif potlaşma oldu ama bu ütü yapıldıktan sonra düzelecek. Bakın bu şekilde şöyle bir birleştirme tekniğimiz var. Çok şık duruyor aynı zamanda da. Zaten bluza güzellik katan tekniklerden birisi de bu birleştirme tekniği. Burayı, yani yan kısmı, bluzumuzun yan kısmını bu teknikle birleştirdik açık renk ipliğimizle. Ardından bu birleştirmeyi yaptıktan sonra kol kısmına yine her sık iğneye bir sık iğne yaparak geldik ve şu görmüş olduğunuz askılı kısmı da aynı yandaki yaptığımız teknikle birleştirdik. Daha sonra yaka kısmına indik, yine sık iğne ile geldik. Burası bluzumuzun ön tarafı. Geldik ve diğer askı kısmımıza aynı bura gibi buradaki askı kısmını da yine bu birleştirme tekniğiyle birleştireceğiz. Şimdi ben şöyle yan taraftan size daha iyi anlayabilmeniz için, daha iyi görebilmeniz için şu yan tarafın birleştirmesinden göstereceğim birleştirme tekniğini. Daha sonra da benim yaptığım şekilde siz de sırasıyla öncelikle yan taraftan birleştirmeye başlayacaksınız. Daha sonra da buralara açık renk ipliğimizle sık iğne gidip askılı kısma geldiğimizde de yine birleştirmenizi yapıp sırasıyla devam edeceksiniz. Şimdi hemen sevgili arkadaşlar şurayı sizlere göstereyim nasıl birleştireceğimizi. Bakın dediğim gibi bluza ayrı bir güzellik katan da buradaki birleştirme tekniğimiz.
Ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Şimdi bakın bluzumuzun şu noktada bir köşe noktası var. Şöyle görüyorsunuz. Çünkü diğer taraftan da bu noktadan başladım. Bakın şu açık renk değil de şu tam köşeye denk gelen, yani ipliğimizin bittiği nokta oluyor ama şöyle birkaç geriden tığımızla giriş yapıyoruz sık iğnenin tepe noktasına. Şöyle. Şimdi zaten aynı sayıda yapmaya dikkat edin demiştim diğer videomda. Buradaki sık iğneleri, çünkü birbirine denk gelmesi lazım. Arada birkaç sık iğne belki fazla ya da eksik gelmiş olabilir. Onları da arada yedirmeye özen gösterin arkadaşlar. Şimdi buraya girdik sevgili arkadaşlar. Hemen bir kilit yapacağız. Şu şekilde bir kilit yapalım. Evet, kilidimizi yaptık. Şimdi diğer tarafta yine aynı noktaya, bakın yine aynı noktaya giriş yapacağım. Buraya girdik sevgili arkadaşlar. Burayı birleştirdik kaydırma işlemiyle. Kaydırma işlemiyle birleştirdikten sonra bir zincir çekiyoruz. Bir zincir çektik. Şuradaki ipliğimizi de yürüteceğim. Hemen yanındaki sık iğneye, tepe noktasına giriş yaptım ve buraya bir sık iğne yaptım. İlmeğimi çıkardım. Karşı taraftaki parçamın hemen yine tepe noktasına girdim. Yanındaki sık iğnenin buraya kaydırma işlemi yaptım ve bir zincir çektim. Tekrar bu taraftaki parçama geldim ve sık iğnemin tepe noktasına girdim. Bir sık iğne yaptım. İlmeğimi çıkardım ve arka taraftaki parçamın yine sık iğne tepesine girdim. Kaydırma işlemi yaptım. Bir zincir çektim ve ardından yine ön parçamın sık iğnesine girerek buraya bir sık iğne yaptım. Görmüş olduğunuz gibi birleştirmemizi de bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Kaydırdık, bir zincir çektik. Hemen ön parçamın sık iğnesine bir sık iğne yaptım. Arka tarafa girdim. İlmeğimi aldım, kaydırdım. Bir zincir çektim ve daha sonra bir sık iğne yaptım. İlmeğimi bıraktım. Bakın çok kolay, çok da zevkli yapılıyor. Şimdi görüntüsüne de bakın arkadaşlar. Şöyle birkaç tane daha yapayım.
Kaydırdım, zincir çektim ve hemen ön taraftaki parçaya girdim ve sık iğne yaptım. Arka taraftan ilmeğimi çıkardım. Bir zincir çektim ve ön tarafa geçip sık iğnemi yaptım. Evet, bakın sevgili arkadaşlar, birleştirmemizi de bu şekilde yapıyoruz. Şimdi dediğim gibi siz de birleştirmeyi bu şekilde devam edeceksiniz. Ta ki şu koltuk kısmına gelene kadar kolumuzun. Şöyle. Şuraya kadar birleştirmemizi yapacağız arkadaşlar. Şu noktaya kadar. Daha sonra şuraya yine aynı ipliğimizle, yani açık renk ipliğimizle sık iğne gideceğiz ve askı kısmına geleceğiz. Askı kısmında da şuraya, şu noktaya şöyle bir 5 tane askı kısmımızın ilmekleri var. Bu kısmı da yine aynı buradaki birleştirme tekniğiyle birleştireceğiz. Ardından şöyle ön taraftan başlayacağımız için ön tarafı göstereceğim. Çünkü ben ilk olarak ön taraftan başladım. Öyle olması gerekiyor. Askı kısmını da birleştirdikten sonra yine sık iğne yaparak bakın böyle benim gibi devam edeceksiniz. Diğer askı kısmını birleştirip yine ön tarafın sık iğnesini yapıp şu noktaya yine gelerek birleştirmeyi devam edeceksiniz. Buraya. Burayı da birleştirdikten sonra etek ucuna yine bir sıra sık iğne yapacaksınız açık renk ipliğinizle. Daha sonra buradaki ipliğimizi koparmadan hemen şu noktaya geleceksiniz. Buraya sık iğne ve burayı bitireceksiniz. Etek kısmını sık iğne yaparak. Daha sonra arkaya geleceğiz. Açık renk ipliğimizi kesip arka kısımda ne yapacağımızı sizlere göstereceğim. Şimdi ben şu birleştirmeyi tamamlayacağım.
Şurada askılı kısmı birleştireceğim. Buraya geleceğim. Birleştirmemi tamamlayıp şu noktaya kadar yapmam gereken teknikleri yapacağım ve tekrar sizlerle beraber olacağım. Çünkü burada artık <clears throat> bir bağcık yapacağız. Şu noktalara, burası sırt kısmı oluyor bluzumuzun. Bir bağcık yapacağım. Bağcıklarımızı nasıl yaptığımı da göstereceğim. Daha sonra da yine kalan sık iğnelerimizi tamamladıktan sonra da bir sıra komple bluzumuzun etrafını lacivert, pardon, koyu renk ipliğimizle tekrar sık iğne gidip bluzumuzu bitirmiş olacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben dediğim gibi şu kenar birleştirmelerimi yapacağım ve tekrar sizlerle beraber olacağım. Evet sevgili arkadaşlar, sık iğnelerimizi şu şekilde yaptım ben. Bakın şimdi şöyle göstereceğim. İlk olarak bildiğiniz gibi ne yaptık? Parçalarımız bittikten sonra bütün parçamızın etrafını sık iğne ile gittik. Önce etek kısımlarını, daha sonra da kol ağızlarını, yaka kısmını ve arkada yine arka kısmın yaka kısmını da koyu renkli ipliğimizle sık iğnemizi yaptık. Daha sonra birleştirmelerimizi yaptık. Bu şekilde kenarları birleştirme yaptık ve omuz kısımlarının da birleştirmelerini yaptık. Bu birleştirmeleri yaparken etek ucumuzdaki koyu rengin üzerine bir sıra daha açık renkli ipliğimizle sık iğne yaptık. Aynı şekilde şu kısmı yaparken bu kol kısmının ve yaka kısmını yaptık. Diğer tarafı birleştirmesini yaparken de yine bu kol kısımlarının ve yaka kısmının birleştirmelerini yapmış olduk. Birini ön taraftan, diğerini de arka taraftan birleştirirken bu krem rengi <clears throat> sık iğneleri yaptık. Pardon.
Daha sonra ne yaptık? Birleştirmemiz bitti. Krem rengi iplerimizi yaptık. Son olarak artık koyu renkli ipliğimizle en son yine bir sıra daha etek ucuna ve kol ağızlarına koyu renkli ipliğimizle son olarak sık iğnemizi yaptık. Bakın şu şekilde çok zarif, gerçekten bluza ayrı bir güzellik katan bir teknik yapmış olduk. Aynı zamanda yan taraftaki birleştirme tekniğimize de yakışan bir görüntü ortaya çıktı. Bluz gerçekten çok güzel bir bluz olacak. Bunu hep söylüyorum çünkü çok beğendim. Çok tatlı oldu. Şimdi sevgili arkadaşlar ne yapacağız? Gelelim bluzumuzun arka kısmına yapacağımız tekniğimize. Şöyle hemen arkayı çevireyim. Şimdi buraya bir bağcık yapacağımızı söylemiştim arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Bağcığımızı öncelikle 50 tane zincir çekeceğiz. Ve bu 50 zincirin içerisine her bir zincirimize bir sık iğne yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben bu 50 zinciri çekeceğim. Daha sonra da sık iğnemizi yaptıktan sonra üzerine bluzumuzun yaka kısmına nasıl birleştirdiğimizi de göstereceğim. Şimdi şöyle 50 zinciri çekeyim. Hemen sayacağım. 3, 6, 9, 10, 13, 16, 19, 20, 23, 26, 29, 30, 33, 36, 39, 40, 43, 46, 47, 48, 49, 50. Evet, şimdi bu zincirimizin içerisine sevgili arkadaşlar her bir noktasına bir tane sık iğne yapacağız. Bu şekilde. Şöyle tek kanadına zincirimizin bir sık iğne yapıyoruz. Bağcığımızı da bu şekilde oluşturacağız. Ben şimdi sıra sonuna kadar, yani zincirimin bütün şu son noktasına kadar sık iğnemi yapacağım ve birleştirme kısmında tekrar sizlerle beraber olacağım. Evet sevgili arkadaşlar, bağcığımı yaptım. Bakın 50 zincir çektim. Her zincirime bir sık iğne yaptım. Şimdi burası, bakın burası bizim Arka kısımda düz ördüğümüz bölge arkadaşlar. Burada şimdi şöyle şu orta noktadan itibaren şöyle sık iğnelerimizi sayacağım. Şöyle başlangıç noktasından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bakın hemen şuraya, şu kısımlara, yani zincirlerimizi sayarak, sık iğnelerimizi sayarak, pardon, 11. sık iğnemize giriş yapalım. Bakın şöyle giriş yaptık. Şöyle düzelteyim. Şu ipliğimizi arkada bırakalım. Bakın hemen şuradan giriş yapalım. Bir sık iğne ile burayı tutturalım. Buradaki ipliğimizi de şöyle beraber sık iğne yaparak devam edelim. Burada yine her sık iğnemizin tepe noktasına bir sık iğne yaparak devam edelim. Bu şekilde bağcığımızı birleştirmiş olduk arkadaşlar. Bakın. Şimdi burayı bu şekilde sık iğne yaparak ön tarafına da sık iğne yaparak devam edip geleceğiz. Ta ki yine şu noktaya kadar. Yani buradan kaç tane saydık? 11 tane. Bu noktadan da yine 11 sık iğne sayıp 11. sık iğnemize geleceğiz ve daha sonra diğer bağcığımızı yapacağız. Şimdi ben o noktaya kadar bu sık iğnelerimi yapacağım ve sizlerle buluşacağım. Evet sevgili arkadaşlar, bakın ne demiştim. Şimdi arka tarafta tıpkı buradaki gibi 11 tane şöyle denk gelecek şekilde, yani şu noktaya kadar sık iğnelerimi devam ediyorum. Ön parçamın yaka kısmını da son olarak koyu renkli sık iğnemle, koyu renkli ipliğimle sık iğne giderek devam ettim. Evet, şimdi şöyle hemen ortalayacağım denk gelmesi için. Evet, şu noktayı 3 tane daha Şimdi sevgili arkadaşlar, şuraya bir tane daha yapacağım. Şimdi bu noktada ne yapmıştık? 50 tane zincir çekmiştik bağcığımıza. Yine 50 tane zincirimi çekeceğim. Aynı şekilde zincirlerimin üzerine tıpkı bu bağcığımda yaptığım gibi sık iğnelerimi gideceğim ve tekrar sizlerle beraber olacağım. Evet arkadaşlar, son zincirimin son sık iğnelerine geldim. Bakın son sık iğnemi de yaptım. Bu şekilde ikinci bağcığımı da oluşturmuş oldum. <clears throat> Şimdi hemen önümde bulunan kısma şöyle ya da şunun dip noktasına gireyim en önce. Bakın bu şekilde birleştirdim bağcığımı ve burayı da sık iğne olarak şu noktaya kadar geleceğim. Ve bluzumuzu bu şekilde tamamlamış olacağız arkadaşlar. Gerçekten şu an çok güzel olduğunu düşünüyorum. Hemen sabırsızlıkla kızımın üzerinde nasıl duracak onu merak ediyorum. Tabii ki sizlerle paylaşacağım bunu da. Evet, şimdi son şu bağcığımızın olduğu noktaya geldim. Hemen buraya kaydırma işlemiyle şöyle görmüş olduğunuz gibi kaydırma işlemiyle birleştirdim. Bir tane de şöyle bağcığımdan alacağım düz durması için, bükülmemesi için. Şöyle hemen bir tane de bağcığımdan aldım. Oraya da kaydırma işlemi yapıp bir zincir çekip İpliğimi kestim. Şimdi arkadaşlar, örgü harika bir şey. İnsana gerçekten çok büyük mutluluk veriyor. Hele de böyle yaptığınız çalışmalar, projeler bittikten sonra şu ipliklerimizi de arkadan ince bir tığla temizliğini yapacağız. Bakın şu şekilde bluzumuzun zaten arka tarafının atraksiyonu da biraz bu bağcık oluşturuyor açıkçası. Sizler istediğiniz şekilde bunu bağlayabilirsiniz. Evet, burası görmüş olduğunuz gibi bluzumuzun arka tarafı ve şu şekilde daha görünür bir halde, tabii ki bunun temizliğini yaptıktan sonra ipliklerimi vesaire net bir şekilde sizlere göstereceğim. Evet, bakın sevgili arkadaşlar, gerçekten çok harika bir bluz oldu. Görenler görmeyenlere haber versin diyorum ve bu bluzu kaçırmayın, sizler de yapın, sevdiklerinizle paylaşın sevgili arkadaşlar. Evet hanımlar, umarım beğenmişsinizdir. Sizlerden ricam bunu beğenilerinizle göstermeniz olacak. Her zaman söylüyorum, bana desteğinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu bluzumla alakalı yorumlarınızı da bekliyorum. Ve bir sonraki projemizde yine görüşmek üzere. Kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum hepinize. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın ve Canti Butik'ten ayrılmayın sevgiler.